Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars'ın yeni sürümünü yüklüyorum. Heyecanlıyım.
Yüklendi.
Yüklendi mi?
Evet.
Asya'ya yüklendi. Arkadaşlar bunun yarısı olunca size yüklenmedi. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yükleniyor. Maalesef ben onu sildim.
Hadi.
Arkadaşlar şu an Asya yükledi ama o kadar heyecanlı ki anlatamam. Bekliyoruz. Arkadaşlar yüklenince size getireceğim.
Boş.
Tamam. Arkadaşlar şu anda bekliyorum. Yükleniyor diyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. İnşallah yüklenir. Daha video çekmeden önce bir kere daha denedim, olmadı. İnşallah yüklenir ya. Vardı, onu sildim. Arkadaşlar yüklendi şu an. İnanmıyorum. Hemen girdim. Bekliyoruz şey olmasını. Hadi hadi hadi. Başlayınca geliyorum. Arkadaşlar bakın. Çok heyecanlıyım. Bağlanılmıyor. Arkadaşlar açılması 3 saat sürdü. Ha? Ne oldu ya? Arkadaşlar bekliyoruz. Ne olacak? Bekliyorum. Olmazsa videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü olmadı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.